Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan arkadaşlarımız 375 nolu KHK'nın geçici 23 ve 24. maddesinden kaynaklı olarak tayin ve nakil haklarını yapamıyorlardı. Bununla ilgili biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak da Ankara'da miting yapmıştık hatırlarsanız. Kamuoyu oluşturmuştuk, gündeme getirmiştik. Değerli arkadaşlar, gelişme var. Bugün için büyük bir gelişme var. Saadet Partisi bu konuyu meclise taşındı. Eksik olmasınlar. Ve de meclise taşıdıktan sonra da hükümet kanadı AK Parti tarafından bir açıklama yapıldı mecliste ve mecliste bununla ilgili çalışmaların başlatılacağını ve tayinin geleceği müjdesi verildi. Fakat bildiğiniz üzere bu konularda net bir tarih verilmiyor. Ama şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız ki biz çok uzun zamandan beri diyoruz bu tayin gelecek. Bunun kaçışı yok, kurtuluşu yok. Aileler birbirinden boşanıyor, evlatlarımız zor durumda dedik, belirttik. Bu acıyı, bu dramı elimizden geldiğince kamuoyuna açıkladık ve Rabbimize şükürler olsun. Bugün çok mutluyuz. Tayinle ilgili çalışmalar en kısa sürede başlatılacağını bekliyoruz. Bununla ilgili AK Parti'nin milletvekili veyahut da sözcüsü mecliste bugün bununla ilgili gerekli açıklamayı yaptı arkadaşlar. Şimdi sizi bu açıklamayla baş başa bırakıyorum. Kendi kulağınızla da duyun. O tayin gelecek dedik. Biz kilometrelerce yol teptik. Maraş'tan geldiler, Uşak'tan geldiler, Kastamonu'dan geldiler. Birçok ilimizden o günkü mitingimize bize destek veren arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum buradan. Huzur Sağlık İş Sendikası her zaman sizin yanınızda. Belki gücümüz çok büyük değil ama her zaman için sizlerin yanınızdayız ve de bu mutlu haberi de sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Şimdi AK Parti'nin açıklamasını hep beraber dinleyelim.
Sayın Başkanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, Saadet Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesine göre vermiş olduğu grup önerisi hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Sizleri, sizlerin nezdinde de aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 26. dönemde 2017 tarihinde bir yasa değişikliği yapıldı. 696 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 127. maddesiyle 375 sayılı kanun hükmünde kararnameye eklenen geçici 23 ve geçici 24. maddelerde belirtilen kamu kurum ve kuruluşlarında 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu ve diğer mevzuat hükümleri uyarınca personel çalıştırılmasına dayalı hizmet alım sözleşmeleri kapsamında yükleniciler tarafından çalıştırılanların sürekli işçi kadrolarına geçirilmesi sağlanmış oldu. Yani taşeron kaldırıldı ve taşeron aracılığı yerine kadroya alınan işçilerimiz olmuş oldu. Uygulamada ortaya çıkabilecek tereddütlerin giderilmesi ve kurumlar arasında uygulama birliğinin sağlanması amacıyla da 2018 tarihinde bir tebliğ ile usul ve esaslar belirlenmiş oldu. Tabii bu kanun çıkartılırken burada çok geniş bir şekilde tartışıldı, konuşuldu. Bu düzenleme çerçevesinde söz konusu işçilerin daha önce kapsamda oldukları hizmet alım sözleşmeleriyle belirlenmiş birim ve işler dışında çalıştırılamayacağı hükmü yer aldı. Bu hüküm öncelikle söz konusu teşkilat ve birimlerde yürütülen kamu hizmetlerinin aksamaması ve başta sağlık alanı olmak üzere bu hizmetlerden yararlanan vatandaşların mağdur olmaması amacına dayanmaktaydı. Bu tayin hakkı da böyle bir husustan dolayı verilmemiş oldu. Tabii gelişen süreçte buna iki tane istisna eklendi. Bir tanesi can güvenliği konusunda mahkeme kararı olması durumunda bunların tayin hakkı, yaşam hakkı kutsallığı esas alınarak yapılabildi. Diğeri de aynı kadroda bulunanların birbirleriyle farklı illerde becaiş hakkı kanun hükmünde olan toplu iş sözleşmeleri kapsamında ele alındı. Tabii şu anda mevcutta bulunan kanun çerçevesinde bu amir hüküm ortadayken bu tayin hakları yapılması mümkün değil. Tabii biz de bununla alakalı nasıl ki taşerondan kadroya geçişle ilgili konuyu AK Parti olarak çözdüysek bize gelen bu taleplere de karşılıksız kalamayız. Bu hususta da meclisimiz, AK Partimiz, Cumhur İttifakı ile birlikte bu hususta gerekli çalışmaları zamanı geldiğinde kurumların işleyişiyle ilgili tereddütler ortadan kalktığında yapacaktır diyorum. Bu hususu genel kurulun takdirine sunuyor. Tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum.